Break my heart, oh no, she didn't. Fuck living, I'ma drown in my sorrow.
Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Fevzican. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Uzun bir aradan sonra YouTube'a tekrardan dönüyorum. Sizler sayesinde yeni video at, yeni video at. Nerede kaldın, yaşıyor mu diye yorumlar aldım arkadaşlar. Ve karşınıza ben videolara devam edeceğim inşallah diyerekten videomuzu konusunu açıklıyorum. Arkadaşlar, PES 2024 yani eFootball 2024'ün dosyaları ve özel görüntüleri sızdırıldı. Bunları sizlerle paylaşacağım. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoya like atmayı unutmayınız. Hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar, öncelikle sizlerden bir kişi hakkında bahsetmek istiyorum. Şu aşağıda TikTok adresini de görüyorsunuz zaten. Faris Farhan adlı kişi bayağı sızıntı paylaşıyor oyunlarla alakalı. Ben de bunu görüp de inanmıyordum. Mesela EA FC 24 diye bir oyun çıkacak yeni sezonda. FIFA bitiyor artık, PES bittiği gibi. Mesela inanmıyordum, Faris Farhan onu da paylaşmış EA FC 24'ü. Çoğu şey gerçek olduğu için acaba eFootball 2024 içinde gerçeği olur mu diye düşündüm. Bayağı bir sızıntı bulmuş. Kendisi paylaşmış bunu TikTok'ta. Ben de sizler için derledim ve hepsini tek tek anlatarak göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle PES 2024'de Ultimate Master League diye bir ana lig bölümü ekleniyor. Kısaca ana lig diye tarif edebiliriz. PES'te de o şekilde adlandırıyorduk yani. Bu bölüm ekleniyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi olası eFootball 24 kapak resimlerini gösteriyoruz burada. Burada da şöyle bir kapak fotosu var. eFootball 24'ün olabilecek kapak fotosu. Burada bir tane daha eFootball 24 kapak fotosu var. Faris Farhan paylaşmış. Ve El Nasır'ın işte o kadrosu: Talisca, Ronaldo, Luis Gustavo. Burada El Nasır'ı da eklemiş. Ve eFootball 24'ün olası kapak fotolarından biri bu. Diğeri ise arkadaşlar, şöyle detaylı baktığımızda Master League ve oyuncu ekleme bulunuyor. Aşağı bölümde co-op yazıyor, yani takımlı ekiple beraber oynayabileceğiniz maçlar yapabileceksiniz. Yani şu şekilde baktığımızda ise eFootball 24 23'ün devamı ama eklenecek olanlar ana lig ve oyuncu oluşturma olacak. Burada eFootball Ligi logosunu görüyoruz ve yanlarında ise PlayStation App Store, Steam, Google Play ve Xbox gibi platformlarda oynanabilecek deniyor. Yani şu anda da öyle. Bu fotoda ise arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi oyunun olası kapak fotoğrafı, yani oyunun logosu olabilecek diye düşünülüyor. Burada bayağı efsanevi futbolcular var. Burada Messi ve Cristiano Ronaldo da yer alıyor. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, burayı da hemen geçelim. Evet arkadaşlar, olası kapak fotoğraflarından bir tanesi daha eFootball yazılı. Chiesa'yı görüyoruz burada. Burada De Ligt bulunuyor mesela. Burada ayarlar bölümünde Mbappe'yi görüyoruz. Ve işte dediğim yere geldik. Become a Legend, yani kendi futbolcunuzu yapabileceksiniz. Bu bölüm de bulunuyor, Become a Legend diye. Mesela ondan da biraz bahsetmek isterim. Burada arkadaşlar karakterinizi oluşturabiliyorsunuz. Fiziksel özelliklerini, mesela yüzünü, saçını, mesela daha farklı üniforma nasıl giyinmeli gibi özelliklerini de siz ayarlayabiliyorsunuz. Bu yeni sezonda gelmesi planlanan bir özellik. Mesela buradan oyuncunuza, kendi yapmış olduğunuz oyuncuya özellikle basabiliyorsunuz. Speed basmış burada gösteriyor mesela. Daha sonrasında güç olabilir, kafa vuruşları olabilir, pas olabilir. Bunları kendiniz basacaksınız. Öyle bir haber var. Burada kariyer modunda ise, yani kendi oyuncunuzun kariyer modunda ise sosyal medya bölümü bulunuyor. Mesela burada haberler var. Fabrizio Romano bildiğimiz ünlü gazetecilerden haber yapmış, like almış, onu gösteriyor. Mesela oyuna da eklenmiş bu sosyal medya bölümü. Burada karakterinizin işte transfer durumu, mesela nasıl desem, sosyal medya işte gerçek hayata birebir yapmaya çalışılmış bir organizasyon diye düşünebilirsiniz. İnşallah da bunu oyuna eklerler yani. Devam edelim. Burada Master League var. Dediğim gibi ana lig eklenecek oyuna. Burada Buffon'u görüyorsunuz, Master League. Böyle bir kapak fotoğrafı da bulunuyor. Burada görmüş olduğunuz gibi transfer yapabiliyorsunuz. Eski oyuncular falan da gözüküyor burada. Mesela bunlar eklenecek, oyuna eklenecek olanlar. Görmüş olduğunuz gibi bir teknik direktörün odasını gösteriyor şu alt kısımda. Devam edelim. Burada bir haberden bahsediyor. Tam net olmadığı için geçiyorum burayı. Burada kampanyalardan bahsediyor mesela. Daha sonrasında Inter Miami ve birçok kulüp eklenecek deniyor.
Burada bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yeni kart stilleri de bu şekilde gösteriyor. Mesela Bellingham'ın Real Madrid'e transfer olduğu, El Nasır'ın tüm takım oyuncularının bulunduğu bir şeyler de bulunuyor bu videoda. Mesela güncelleme ile alakalı her şeyi yazmışlar buraya ama tarih vermemişler. Sadece 2024'e yakın bir sürede diyor. Onu da Kasım gibi planlıyorlar büyük ihtimalle. Çünkü 2023 gerçekten çok geç çıktı. Çıkmasıyla da ses getirdi. Ses getirdi derken çok kötü negatif sesler getirdi. Burada ise şeyi kaldıracaklarını düşünüyorlar. Mesela oyunculara güç basmayı kaldıracaklarını yazmışlar. Büyük ihtimalle de öyle olur. Burada formaları gösteriyorlar. Eklenebilecek formalar olabilir. Mesela kendi formanızı ekleyebilirsiniz diye. Burada arkadaşlar ise bir pas görevi bulunuyor. Mesela buraya para yatıraraktan aşağı bölümü de açabilirsiniz. Buradan ödüller veriyor size. Antrenman ödülleri, bilmem reklam panosu falan. Mesela top desenleri falan veriyor. Burada formalar veriyor. Mesela çok güzel olmuş bu. Buradan Aslan Sevinci var. Gomis'i eklemişler. Daha sonrasında stadyum sesleri eklemişler. Taraftar sesleri. Çok güzel olmuş bence. Ben beğendim. Böyle bir güncelleme gelirse kim istemez ki? Yani dediğim gibi arkadaşlar, Faris Farhan tarafından sızdırılmış bir videoydu bu. Burada videonun sonuna geldik. Like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda bay bay.
Let the darkness take control.